Günaydın arkadaşlar. Bugün on beş Haziran, ee, Çarşamba. Saat sabah yedi buçuk. Koca Mustafa Paşa Meydanı'ndan hepinize günaydın diyorum. Şimdi bu saatte Koca Mustafa Paşa Meydanı'nda ne yapıyoruz? Koca Mustafa Paşa Meydanı'nda Sümbül Efendi Hazretleri türbesine gideceğiz. Ee, uzun zamandır bu videoyu yapmak istiyordum. Uzun zamandır size Sümbül Efendi Hazretleri türbesine nasıl gidilir, ee, değişen çevresini, Sümbül Efendi türbesini size göstermek istiyordum. Biz doğma büyüme Koca Mustafa Paşalıyız. Sümbül Efendi Hazretleri bizim için ayrı bir yere sahip. Ee, Zeytinburnu'nda bulunan Merkez Efendi Hazretleri de Sümbül Efendi Hazretleri'nin damadıdır. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız Google'dan alabilirsiniz. Sümbül Efendi Hazretleri'ne nasıl gelebilirim? Sümbül Efendi Hazretleri'ne otuz beş numaralı otobüslerle geldiğiniz zaman Koca Mustafa Paşa Meydanı'nda inerek ulaşabilirsiniz. Şimdi ben detayları göstereceğim. otuz beş numaralı otobüsten indikten sonra hemen Sarıoğlu büfe var. Şöyle bir meydanda iniyorsunuz. Bu arada gün başlıyor. İnsanlar işe gidiyor. İşten gelenler var. Vardiyaları bitirenler var. Otobüslerden indikten sonra sağa dönüyorsunuz. Dan dan dan. Dan dan. Dan dan dan. Hmm. Sağa döndükten sonra epey bir düz ilerliyorsunuz. Hı hı.
Evet. Koca Mustafa Paşa mahalle muhtarlığından sağa doğru dönüyoruz. Tarihi Koca Mustafa Paşa İlkokulu. Evet. Ana kapıyı gördük. Burası giriş kapısı. Üç tane giriş kapısı bulunmakta. Burası ana kapı. İnsan ve İrfan Vakfı. Önce çevresini dolaşalım.
Uzun zamandır Koca Mustafa Paşa'dan uzak olanlar şimdi bir şaşkınlık yaşayacaklar. Burada eskiden dükkanlar vardı. Dükkanlar yıkılarak böyle güzel bir görünüme kavuşturuldu. Bence gayet hoş bir fikir. Yani o harabe üç dört kişinin ekmek yiyeceğindense bu şekil yani daha faydalı, daha güzel, daha hoş bir görüntü oldu diyelim. Evet, bu da orta kapısı. Biz orta kapıdan gireceğiz. Evet, atmosferi görüyorsunuz.
Evet, Sümbül Efendi'yi gezdik. Elimden geldiğince çevresini, içini sizler için çekmeye çalıştım. Bu da bizim sokakları denize açılan Koca Mustafa Paşa'mızın bir sokağı. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şunu söyleyeyim başta, kanala abone olanların sayısı çok az ve o çok az abone olan kişiler kanalı izlemiyor. Ama abone olmayan izleyicilerimiz daha çok. Şimdi öncelikle abone olursanız, kanalı takip ederseniz, bildirim zilini açarsanız, kanalı önerirseniz çok mutlu oluruz. Şimdi gelelim konumuza. Biliyorsunuz bir Marmaris serisi çektik. Marmaris'te hangi otele gidilir? Marmaris'te nerelerde yemek yenilir? Marmaris'te neler yapılır? Nasıl gidilir? Nasıl gelinir? Vesaire vesaire diye bir seri yaptık. Ona da göz atabilirsiniz. Şimdi geri döndük semtimize. Biz İstanbul Koca Mustafa Paşalıyız. Doğma büyüme Fatihliyiz. <clears throat> Semtimizin, e, semtimizde bulunan Sümbül Efendi Türbesi'ni size tanıtıp nasıl geleceğinizi, nasıl ulaşabileceğinizi, ayrıyetten semtten uzakta olan, gurbette olanların hasret giderebilecekleri bir video yapmak istedim. Sümbül Efendi Hazretleri Türbesi'ne otuz beş numaralı otobüsle gelebilirsiniz. Kendi şahsi aracınızla geldiğinizde Koca Mustafa Paşa Sümbül Efendi Türbesi diye yazdığınızda navigasyondan kolay bir şekilde ulaşırsınız. Şimdi bu videoyu daha önce de yapmak istiyordum. Neden yapmak istiyordum? Sümbül Efendi Hazretleri Türbesi komple restore edildi. Çevresinde eskiden harabe, işte kebapçıdır, dürümcüdür, bu tarz dükkanlar vardı. Bunlar yıkıldı. Çok güzel bir yeşil alan çalışması yapıldı. Daha eskidense harabe binaların olduğu bölümde restore edilerek vakıf binası yapıldı. İç kısmı da çok güzel. Bahçe bölümüdür, oturma alanlarıdır, yeşil alanlardır. Yani oturup huzur bulabileceğiniz, ibadetinizi rahat bir şekilde yapabileceğiniz alanlar inşa edildi.
Gurbette olup hasret gidermek için izleyenlere, türbeyi nasıl ziyaret ederim, nerededir merak edip yol için izleyenlere şimdiden iyi seyirler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.